Techolay'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Recep Baltaş. Yanımda Caner Bey var ve Caner Bey Philips TV'si ile ilgili bir sorun yaşıyor. Özellikle de yazılım güncelleme sonrası sorun yaşamaya başlamış. Şimdi Caner Bey, öncelikle kısaca sizden durumu bir dinleyelim. Ne oldu, sorun nedir?
Merhabalar, öncelikle teşekkür ediyorum geldiğiniz ve bizi dinlediğiniz için. Hızlıca konuya girecek olursam Android televizyonumuza Philips'in 8 Temmuz tarihinde bir otomatik güncelleme geldi. Genelde de televizyon tüm güncellemeleri otomatik olarak kendisi yapıyor.
Evet.
Bu tarih itibariyle televizyonu yeniden başlattıktan sonra televizyonun açılmadığını fark ettim. Televizyonu açmak istediğimizde sadece Philips'in bir beyaz logosu geliyor ve bir daha çalışmıyordu. Ardından internette bu konuyla ilgili araştırma yaptığımda birçok şikayet tarzı sitelerde bu konuyla ilgili problem yaşayan insanlar gördüm. Doğrudan ben de Philips'in yetkili servisini aradım.
Süper. İlk şöyle bir soru sormak istiyorum. Ayarlar altında otomatik güncellemeyi açıp kapatabiliyor muyuz yoksa zorunlu olarak geliyor mu bu otomatik güncelleme?
Kontrol etmediğim için bu konuda hakim değilim.
Anladım.
Emin değilim. Kapatma ayarı vardır diye tahmin ediyorum ama emin değilim.
Ben de öyle tahmin ediyorum ama manuel güncellemeyle bile olsa TV'yi bir nevi brick edecek böyle bir güncellemenin test edilmeden yayınlanmaması gerekiyordu.
%100 biz de aynı fikirdeyiz. Televizyonu 2020 yılında kullanmaya başladık. 5 yıldır kullanıyoruz. Büyük oranda memnunuz. Bazı ilk aldığımız zaman da problem yaşadık aslında servisle. İkinci aşamada dilerseniz o konularda girebiliriz. Recep Bey merhaba. Bir şey daha vardı aklımda diye düşündüm. Unutmuştum o an. Şimdi geldi aklıma. Biz televizyonu ilk kurulumunu yaparken yetkili servis geldiğinde ben normalde kendim akım koruyuculu, haricili bir çoklu priz almıştım. Kendi HDMI kablolarım da vardı. Oldukça iyi kaliteliydiler. Fakat yine de genel ekip kendilerinin sattığı akım koruyuculu priz ve HDMI kablolu kullanılmaması durumunda herhangi bir elektriksel sıkıntı yaşanırsa ürünün problem olabileceğini, garanti dışında kalabileceğini, bu sebeple bu ürünün onlar tarafından alınması gerektiğini aslında biraz emrivaki yaptılar. Bu ürünü aldığımız için sırf o fatura üstüne yetkili servis tarafından satılmış onaylı ürünler alıcı tarafından alınmış ve onlarla kullanılıyordur gibi böyle bir ibare yazdılar. Aslında servis tarafından da ilk montaj aşamasında böyle bir gol yemiştik. O zaman da hemen hemen piyasa koşullarının 2-3 katı bir rakama satmışlardı bunu. Servis aradıktan sonra, daha doğrusu Philips'in kendisini web sitesinden biz aradıktan sonra ilgili yetkili servisle görüşmemiz gerektiğini söylediler ve harici bir telefon numarasıyla bize harici ismi olan bir yetkili servise yönlendirdiler.
Evet. Sonrasında ne oldu?
Kendileri aradığımızda öncelikle evimize gelip bir tespit yapacaklarını, çünkü ürünün garanti dışında olduğundan bahsettiler. Bunun için de 750 TL gibi bir rakam istediler.
Ürün garanti dışı ama güncelleme alıyor ve Philips'ten resmi güncelleme alıyor.
Evet.
Gelen resmi güncellemeyle açılmaz hale geliyor. Philips'in yayınladığı güncellemeden dolayı siz tüketici olarak 750 TL ekstra ücret ödemek zorunda kalıyorsunuz.
Sadece incelemek için. Daha devamı var.
Ha, anladım.
Evet.
Daha yazılım atma vesaire, brick sorununu çözme yok.
Evet.
Sadece inceleme için, yani TV'nin kapağını açmak, hatta belki de açmamak için bile.
Evet. Kapıdan içeri girmek için diyebiliriz.
Anladım. Kapıdan içeri girdi bedeli 750 TL. Süper. Devam edelim.
Peki ben de daha sonraki masrafları merak ettim. Sonuçta bu televizyonların fiyatları belli. Yeni televizyonların da fiyatları oldukça uygun fiyatlara geldi. QLED gibi, OLED gibi farklı teknolojileri çok daha uygun fiyatlara alabiliyorsunuz.
Evet.
Çok ciddi bir masraf çıkacaksa gerekirse televizyonumu ileride yeniler miyim diye ben de haliyle kendi kendime onun hesabını yaptım. Ama tabii bir yandan da Philips'in aslında kendi hatası kaynaklı yarattığı bu çözümü kendisinde çözmesini bekliyorum.
Kesinlikle.
Ardından peki daha sonraki masraflar tahminen ne olacak diye ben yetkili servise sorduğumda ilk olarak güncellemeyi deneyeceğiz. Bunun da masrafı yaklaşık 2000 TL artı KDV dediler. İnternette araştırdığımda yetkili servisin yaptığı şey USB'nin içine son olan güncellemeyi atıp USB'den takıp işte aşağısında bir yön tuşu var. Yön tuşuna basıp televizyonu yeniden çalıştırıyor ve bunu deniyor aslında.
Evet.
Bu olursa 2000 TL'yi alıp televizyonu çalıştırabiliyor. Ama muhtemelen benim televizyonumda ben bu seçeneği denedim haberim olduğu için servis haricinde yapamadım.
Evet. Evet.
Bir sonraki aşamaya geçmedi çünkü muhtemelen bu yazılım problemi sebebiyle anakartımda bir hasar oldu.
Anladım.
İnternette gördüğüm kadarıyla da yazılımın da çözülmeyen problemlerde daha sonra da işte 8000 TL artı KDV, yani 9800 TL gibi bir rakam da anakart değişimi için istiyorlarmış.
Anakart değişimi gerekmesi bana çok garip geldi açıkçası. Hani diyelim ki yazılım yanlış yazıldı. Dışarıdan müdahaleyle aslında tekrar yazılımın çipe yazılabilmesi gerekiyor.
Evet, muhtemelen bir şekilde anakartları yakıyorlar ya da bozuyorlar.
Güncellemeyle anakartı yakıyorlar. Ondan sonra kapıyı açmak için 750 TL, yazılımı hiç cihaza müdahale etmeden güncellemeye çalışmak için 2000 TL. Eğer o şekilde de olmazsa board'u değiştirmek için 8000 TL talep ediyorlar. 8000 TL artık 9800 TL'ye bir şey söyleyeceğim.
Artı KDV 9800 TL'ye denk geliyor.
Şu anda bundan çok daha iyi bir tane LED TV alınabiliyor mu? Yanlışım yoksa?
Ya şöyle söyleyeyim, 43 inç şu anda Samsung'un monitör olarak geçen bir televizyonu var.
Evet.
Mesela 10.000 TL.
<laughs> Sıfır, yazılımı güncel, muhtemelen kolay kolay brick olacağını düşünmeyeceğim bir tane TV'yi çok az daha fark verip alabiliyorsun.
Kesinlikle. Evet. Bu televizyon 65 inç, o 43 inç. Kıyas belki doğru olmayacaktır ama örnek olarak böyle. Dilerseniz ben Philips'i ilk aldığımda yaşadığım diğer iki problemden de bahsedeyim.
Tamamdır.
Aslında biz bu televizyonu 5 yıldır kullanıyoruz.
Evet.
İlk servis problemimiz de değil. Bu televizyonlar ülkeye girdiğinde /62 ya da /12 kodlarıyla giriyor.
Evet.
Bunların bir tanesi yerli montaj, bir tanesi yabancı montaj gibi bir anlama olduğunu ben araştırdığımda öğrendim. Ve yerli Türkiye'de montaj yapılan ürünlerde ışık sızması mı diye tarif ediliyor. Çok emin değilim. Özellikle karanlık ekranda mesela Netflix gibi uygulamada logo çıktığında yan taraflardan çok ciddi bir parlaklık görüyorsunuz.
Evet.
Bunun ben bir problem olduğunu düşündüğüm için o dönem servisi aradığımda bunun gayet normal, hiçbir sıkıntı olmadığını bana bahsedip hiçbir şekilde bu konuda işlem yapmadılar. İstemeyen de olsa televizyonu aldığımız için iade süreçleri Türkiye'de çok zor olduğu için sizler de biliyorsunuz 5 yıl boyunca kullanmak zorunda kaldık. Bir diğer problem de kumandası. Televizyonun kumandası pillerini 5 günde bitiriyor.
5 günde pilleri
Evet. İki tane küçük AAA dediğimiz pil kullanıyor. 5 günde ya da 4-7 gün diyelim kullanma sıklığınıza göre yaklaşık bir haftada bitiriyor. Ben bu televizyonu 5 yıldır kullanıyorum. 5 yıl çarpı 52 haftadan <laughs> gerekli pil miktarını hesap alın lütfen. Sırf bunun için ben şarj edilebilir pil aldım. Şurada görebilirsiniz. Şarj edilebilir piller kendi ömrünü doldurduğu için şu anda 3. çiftimdeyim. Öyle söyleyeyim. Yani şarj edilebilir pil bile dayanmıyor bu konuda ve maliyet kısmı apayrı. Belki televizyonun yarısı kadar bir pil maliyeti burada karşına çıkabilir.
Evet, evet, evet.
Asıl sıkıntı şey, siz televizyonu niçin kullanıyorsunuz? Karşısına geçeyim. Yoruldum.
Rahat. Evet, evet.
Akşamleyin geldim. Şuna basıyorum ve televizyon çalışmıyor.
Aynen öyle ve televizyon en sıkıntısız, en sorunsuz çalışması istenen bileşendir. Yani hatta bazı kişiler bu yüzden belki akıllı televizyon bile almayabilir. Tüplü televizyonları özleyebilir. Düğmesine basarsın ve sana kanalı gösterir.
Evet.
Bu kadar basit çalışması beklenen bir şeydir. Yani pilin 5 günde bir bitmesi, yazılım güncellemesiyle brick olması vesaire bunlar gerçekten akıl alır şeyler değil.
Maalesef evet. Yani 5 yıldır kullandığımız ve aldığım dönemde de iyi bir para verdiğimiz televizyon için gerçekten üzücü bir durum. Ki bu benim ikinci televizyonum. İlk evlendiğimde 43 inç 4K o giriş modelleri LED'lerden bir Samsung TV kullanıyordum. Onu şu anda yatak odasında ikinci televizyon olarak kullanıyoruz. O televizyon bundan 2 yıl daha eski. 7. yaşında. Bu problemlerin hiçbirini orada yaşamadık mesela.
Caner Bey fişi takar takmaz televizyon açılıyor ve beyaz Philips logosunda televizyon kalıyor. Yani bunun genel teknik tabiri dediğimiz brick, yani bir nevi tuğla olmuş.
Evet. Evet.
Bu şekilde televizyon kalıyor ve kapıdan girme bedeli 750 TL, anakartı değiştirme bedeli benim şansıma mı açıldı? <laughs> Bu arada benim öyle bir auram var. Onu belirteyim.
Şu an gerçekten çok enteresan. Bu arada daha önce bu bir defa daha geldi. O yazılım güncellemesi denediğimde bir daha Philips logosu düşüyor.
Evet.
Evet, tekrar düşüyor.
Evet. Evet. O kadar da şans getirmemişim.
Evet. O bahsettikleri yazılım güncellemesinde işte bu aşamayı görüyorlar. Bu aşamayı aşamadıkları zaman evet, anakart arızalanmış deyip deniyorlar.
Anladım.
Aslında yani bir güncelleme ile ilgili bir denemesini yapabiliyorsunuz. Hatta USB'm de burada. Yurt dışı forumlarından araştırarak bir şeyler denedim ben.
Evet. Bir nevi televizyonu debug modu alıp oradan ya da servis modunu alıp oradan güncelleme denediniz.
Ama evet.
Fakat o da maalesef işe yaramadı.
Evet. Evet. Ya bu konuda yurt dışı sitelerini de araştırdım.
Sanırım bu televizyonlar işte 5-6 yıllık olduğu için geçmişe yönelik bence çok fazla bir kalite kontrol testi yapmamışlar yazılım için.
Anladım. Doğru yani kesinlikle, çünkü iyi bir kalite kontrol testi yapsalar böyle bir yazılım güncellemesini bu kadar geniş bir kitleye sunmazlardı diye düşünüyorum.
Problem de bundan kaynaklanıyor.
Şimdi siz forumlarda baktınız mı? Aynı yazılım güncellemesi sonrasında televizyonu brick olan başka kişiler var mı?
Hem forumlarda hem de işte şikayet edilme tarzı olan uygulamalar var. Siz de biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Onları kontrol ettiğimde ben sadece 200-300 tane farklı yorum ve mesaj gördüm.
200-300 kişide bu sorun yaşanıyor. Herkesten tespit için 750 TL para isteyecekler. Anakart değişimi için de 8000 TL para isteyecekler. Yani burada tabii ki ben şirketi töhmet altında bırakmak istemiyorum ama yani olay bir nevi ticarete dökülüyor gibi bir durum var. Philips'in burada kesinlikle işe el atıp düzgün bir şekilde bir güncelleme sunması, bu brick sorununu ücretsiz bir şekilde çözmesi lazım. Çünkü sorunu ortaya çıkartan Philips. Yani siz bu TV'yi root etmeye çalışırken, siz bu TV'ye desteklenmeyen bir Android sürümü kurmaya çalışırken bu sorun olmadı.
Kesinlikle. Ben şundan da eminim. Philips'in bence yetkili mercisindeki kişiler bu problemden haberdar değil. Çünkü şu anda çok ciddi bir kesim.
Anladım.
Yani sırf internette bulunan 200-300 yorum varsa ben bunu 10 ile 20 ile çarpabilirim gerçek sorunu bulmak için. Çünkü herkes bu televizyonların yaşadığı problemle beraber gidip internette bir yorum yazmıyor. Ya bu demektir ki minimum 2000-3000 tane televizyonda böyle bir problem var. Bizim bildiğimiz, yıllardır kullandığımız Philips firması da normalde bu ürünlerin arkasında durur.
Kesinlikle. Umarım bu video sayesinde Philips sorunu görecek ve çözecektir. Daha önce çünkü benzer bir sorun olmuştu. Hatırlarsanız kanalı takip ediyorsanız HP Victus laptopu paylaşmıştım.
Evet. Evet.
Ondan sonra HP bize konuyla ilgili güncelleme geçti. Umarım Philips de bize konuyla ilgili bir güncelleme geçer ve sorunun ücretsiz bir şekilde çözüleceğini doğrular. Çünkü bir örnek vermek istiyorum. Mesela anakartlara yanlış BIOS attığımızda anakart üreticisi kendi BIOS güncellemesinden dolayı oluşan sorunları garanti kapsamında hallediyor. Ücretsiz bir şekilde hallediyor.
Kesinlikle öyle.
Philips'in de burada beyaz ekranda bekleyen TV'yi ücretsiz bir şekilde tamir etmesi gerekiyor. Buna inanıyorum. Evet Caner Bey, son olarak şunu sorabilir miyim? 2020'de aldığınızda TV'nin fiyatı neydi acaba? Onu hatırlıyor musunuz?
Normal fiyatı 8000-9000 TL civarlarındaydı. İşte bu sonbahar kampanyalarında kupon kovalayıp 7800-8000 TL civarında aldık diye hatırlıyorum.
Anladım. Tabii ki enflasyonla fiyatlar değişiyor ama ilk aldığınız fiyata göre baktığımız zaman bugün orijinal fiyatın da üstünde bir tamir parası isteniyor.
Kesinlikle. Maalesef öyle.
Umarım Philips bu videoyu görür ve sadece Caner Bey değil, bu sorunu yaşayan yaklaşık 300 belki de daha fazla kişi için de ücretsiz bir çözüm sunar. Zira bu sorun tamamen Philips'in yayınladığı güncellemeyle ortaya çıkmış durumda. TV kullanılamaz hale gelmiş durumda. Gerçekten vahim bir durum. Yani evinizde TV var. Oyun amaçlı kullanamıyorsunuz. TV izlemek amaçlı kullanamıyorsunuz. Hiçbir amaçla kullanamıyorsunuz şu anda yani.
Maalesef.
Az sadece bir işlevsiz ayna olarak duruyor, süs olarak duruyor.
Maalesef öyle.
Videomuzu sanırım burada sonlandırabiliriz. Philips yetkilileri bizimle iletişime geçerse video altına ilgili açıklamayı yapacağım arkadaşlar. Aynı zamanda haberi de size de bulabileceksiniz. Şimdilik Philips'ten cevap bekliyoruz o zaman. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Caner Demir.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.